Ne yazık ki yine bir şiddet vakasıyla karşınızdayız bugün. 2 gün önce bir doktor ve iki hemşire arkadaşımız bir hastanın ölümü nedeniyle doktoru suçlayarak saldırıda bulunmuşlardır. Vatandaşların sağlıkçılara saldırmaları için sürekli mazeret ürettikleri ve bu saldırıların ardının arkasının kesilmediği bir süreci yaşıyoruz. Biz basın açıklamamızda aslında bunun nedenlerine de biraz değineceğiz. Ama bu şiddet vakalarının bir an önce son bulması için gerek Mersin Tabip Odası olarak, gerek diğer sağlıktaki meslek örgütleri olarak mücadelemizi sürdüreceğimizi ve hiçbir zaman için bu mücadeleden vazgeçmeyeceğimizi bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Bugün aramızda Türk Tabipleri Birliği 2. Başkanı Doçent Doktor Ali İhsan Ökten var. Yine Mersin Eczacı Odası, Kadın Platformu, Gelecek Partisi, İHD, Wernicke-Korsakofflar Sendromu Derneği ve bir Eğitim Sen, pardon özür dilerim, Eğitim Sen de aramızda. Katılan ve destek veren tüm kurumlara, kişilere ve özellikle Ortadoğu Hastanesi'nin çalışanlarına da katıldıkları için teşekkür ediyoruz. Basına ve kamuoyuna, sağlıkta şiddete de, göz yumanlara da artık yeter. Yıllardır kanayan yaramız olan sağlıkta şiddet, pandeminin getirdiği ağır yük nedeniyle daha da görünür hale gelmektedir. Ülkedeki cezasızlıkla el ele yürüyen şiddet iklimi, saldırganların pervasızlığını daha da arttırmaktadır. Şu an açıklamayı yapmakta olduğumuz Ortadoğu Hastanesi'nde 24 Ağustos 2021 günü saat 19.30 civarında ölen bir hasta gerekçe gösterilerek bir uzman doktor arkadaşımıza ve iki hemşireye görevleri başındayken kalabalık bir grup tarafından saldırı yaşanmıştır. Bu saldırganların hastaları hastaneye geldikleri andan itibaren çalışanlara tehditler savurdukları, hastaları öldükten sonra da bu tehditlerini fiziken şiddet ve hakaret ile ileri sürdükleri görülmüştür.
Mersin Tabip Odası ve Türk Tabipleri Birliği olarak bu saldırıların hız kesmeden devam edilmesinde cezasızlığın etkisini yıllardır vurguluyoruz. Sağlıkta şiddet olaylarının böylesi yoğun yaşandığı tam da bu günlerde İzmir'de genç bir meslektaşımızı boynundan jiletle yaralayan failin hapis cezası neden üst sınırdan ceza verildiği sorgulanarak İstinaf Mahkemesi tarafından bozulmuştur. Son bir ayda basına yansımayan ancak merkez meslek örgütümüzle paylaşılan daha onlarca sağlıkta şiddet vakası yaşanmış. Sağlık emekçileri kendilerini güvende hissetmedikleri koşullarda çalışmak zorunda bırakılmıştır. Sağlıkta şiddetle mücadele için gerçekçi bir yasal düzenleme yapılması bir yana, yargı yetersiz de olsa mevcut yasal düzenlemeyi dahi uygulamamaktadır. Bundan tam 9 yıl önce 17 Nisan 2012 yılında Doktor Ersin Aslan'ı bir hasta yakınının saldırısında kaybetmiş, meslektaşımızı kaybettiğimiz 17 Nisan günü TTB tarafından sağlıkta şiddete karşı mücadele günü ilan edilmişti. O günden beri geçen 9 yıl boyunca TTB olarak yapılan tüm uyarılara ve önerilere maalesef mevcut iktidar kulak tıkadı ve bizler görevimiz başında fiziksel ve sözel şiddete maruz kalmaya devam ettik. Şiddetin münferit olmadığını, bilakis açık bir biçimde politik ve toplumsal bir olgu olduğunu ülkeyi yönetenler de gayet iyi biliyor. Bu nedenlerle bugün sağlık ortamı da tıpkı toplumun tüm parçaları gibi bir şiddet sarmalındadır. Mevcut iktidar politikalarının sağlıkta şiddeti önlemek yerine şiddeti körükleyen, kışkırtan bir hal aldığını artık kabul etmelidir. Sağlıkta şiddet olgusuna sadece mevcut cezalarla çözüm bulabilmek imkansızdır. Sağlıkta şiddetin sağlık çalışanlarının köleleştirilmesi için kendilerine uygulanan bir araç olduğu bilinmelidir. Kamusal alanda uzun süredir devam eden özelleştirmelerin ve hastaları müşteri olarak görme anlayışının, sağlık çalışanlarının güvenli çalışma ortamlarının olmamasının, bulunduğumuz ekonomik ve siyasi ortamın ülkemizde yöneticiler düzeyinde dahi normalleştirilen şiddet ve nefret söylemlerinin, Türkiye'de adalete duyulan güvensizliğinin etkilerini de görerek bütünlüklü bir mücadele yapılmalıdır.
Yıllarca söylediğimiz ve yeni bir yasa tasarısı olarak sunduğumuz Sağlıkta Şiddet Yasası TTB'nin önerdiği maddeler dikkate alınmadan kadük bir yasa olarak çıkarılmıştır. Yasanın çıkarılmasında bugüne kadar geçen sürede sağlık çalışanlarına yönelik saldırıların arttığını ve yasanın caydırıcı olmadığını görmekteyiz. Sağlık Bakanlığı ve tüm yetkililerin görevi sağlıkta şiddet olaylarından sonra mesaj atmak değil, sağlıkta şiddeti önlemektir. Covid-19 sürecinin yönetilememesi, salgın yerine algı yönetilmesi ise sağlık alanının durumunu şiddet de dahil olmak üzere daha da kötüleştirmiştir. Geldiğimiz noktada meslektaşlarımızı hem pandemi koşulları hem de giderek artan şiddet ortamında kaybediyoruz. Ve artık hiçbir arkadaşımızı kaybetmeye tahammülümüzün kalmadığını bir kez daha vurguluyoruz. Sağlık Bakanı'nı sağlıkta şiddeti görmezden gelen, kışkırtan söylem ve politikalarından vazgeçmeye, etkin bir sağlıkta şiddet politikası için TTB ve sağlık emek örgütleriyle birlikte hareket etmeye, onların talep ve önerilerini dinlemeye davet ediyoruz. Mersin Tabip Odası olarak saldırıya uğrayan arkadaşlarımıza ve Ortadoğu Hastanesi çalışanlarına bir kez daha geçmiş olsun diyor. Sağlıkta şiddetin sona ermesi için her koşulda bütün gücümüzle meslektaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğimizi kamuoyunun bilgilerine sunuyoruz. Evet arkadaşlar.